Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı ve Çalış Turizm Derneği Başkanı Mete Ay, turizm sezonuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Yaz sezonunda bir milyon kişinin Fethiye'ye geldiğini ifade eden Mete Ay, Rusların Yunanistan'a gideceğini düşünmediğini belirtip sezondan umutlu olduğunu söyledi.
Bookingler çok iyi değil canım kardeşim. Şimdi e, şöyle düşünün. E, İzmir'den buraya arabayla geldiğinde bin iki yüz liraya yakın bir e, yani artık enerji çok pahalı, yakıt çok pahalı. İnsanların uçakla buraya gelmeleri, arabayla gelmeleri artık zorlaşmaya başladı. Yani turla gelse adam belki daha karlı olabilir ama bu da büyük otellere gidiyor genelde. Şu anda bookingler çok güzel değil Fethiye için. Ben Çalış için konuşuyorum. Hani eskiden biz bir hafta evvelden ağ doldururduk çünkü ufaktı otellerimiz. Evet. Ama şu anda zannediyorum son dakika, son dakika müşterilerine, ziyaretçilerine kalacağız. Biz bize de kalabiliriz ama ben yine de e, hem belediyenin hem kaymakamlığın özellikle önümüzdeki Ramazan bayramında bütün önlemleri, özellikle kalabalığın geli, çünkü bazen bakıyorsunuz bir milyona yakın giriş çıkış oluyor Fethiye'ye.
Evet.
Bu çok önemli. Bunun altyapı, altyapı değil de özellikle e, üst yapıda, yani hem güvenlik olsun hem trafik olsun, bunlarda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ölüdeniz'e geçen sene insanlar inemedi biliyorsunuz bayramlarda.
Evet.
Bizlerin de tabii ki. Ama biz hazırız, biz bekliyoruz. Plajımız da hazır olacak. Otellerimiz zaten açılmaya başladı. Ee, Çalış, eski Çalış değil. Eski Çalış'tan kastım daha keyifli, insanların ziyaret ettiği, Fethiye'nin ziyaret ettiği bir nokta, bir cazibe merkezi olmaya devam ediyor.
İki yıldır kötü giden bir sezon var.
Evet.
Bu yıl beklentimiz nedir genel anlamda başkanım?
İngilizler geliyor bu sene canım kardeşim. Yalnız önemli bir konu vardır. Ukraynalıların gelebileceğini, şu anda Fethiye'de özellikle e, kiralık evlerde, apartlarda çok fazla Rus ve Ukraynalı var. Zaten kiraların yükselmesinden büyük sebeplerinden birisi de bu maalesef. Maalesef diyorum çünkü e, bölgemizde e, hem devlet dairesinde çalışan hem de biz esnafların da e, kiraladığı evler var. Bizler açısından da zor. Bizler açısından da Fethiyeli içinden de kötü. Kiralar çok yükseldi. E, Rusları önümüzdeki üç haftaya bırakıyorum. Eğer önümüzdeki üç haftada savaşta pozitif bir gelişme olursa e, Rusya tekrar gelir. Çünkü zaten bu savaş bölümünde e, hükümetin e, stratejisi de iyi gidiyor şu anda. E, yani taraf olmaması, e, yapıcı olması, birleştirici olması e, güzel. Yunanistan'a gitmek istediklerini zannetmiyorum Rusların. Çünkü Euro'nun getirdiği bir güç var. Bu arada şunu da söylemek isterim. Hoşuma gitmiyor bunu söylemek ama Türkiye şu anda bütün dünyada veya demeyeyim Avrupa'da ki en ucuz tatil yerlerinden birisi. Ama e, yani turistin alım gücünün yüksek olduğu bir yer. Onun için İngiltere pazarı bu sene bayağı hareketli. İngiltere, İngilizler geliyor bu sene. Görüntü o. Yine last minute'lerle beraber de zaten göreceğiz, şey yapacağız. Ama şu andaki uçaklar şu anda zannediyorum günde beş charter falan iniyor. Yani bunlar büyük rakamlar. Bu o iki yıllık dönemden sonra bizim için yani Şam'da kayısı. Ee, umut ediyorum İngilizler bu sene bu bizim iki yıllık açığımızı tabii ki kapatamazlar ama e, geçen sene son dakika biraz kurtardık yerli müşterilerimizle beraber. İnşallah İngilizler bu e, bizdeki boşlukları, bizdeki o e, borçları, harçları, eksileri umut ederim biraz artıya doğru yöneltirler. Ben umutluyum sezondan. Herkesin umutlu olmasını e, temenni ediyorum. Çünkü başka şansımız yok. Bizim işimiz bu. Bu güzellikten nasıl para kazanabiliriz? Onun tabii bu güzelliği de koruyarak bu güzellikten nasıl para kazanabiliriz? Onun çabası içindeyiz. Herkesi Çalış'a bekliyoruz. Ama bizim kadar Çalışlı'nın da e, pardon Fethiye'nin de tabii ki Çalış'a biraz sahip çıkması gerekiyor. E, herkesi bekliyoruz yani. Zaten Çalış bir biliyorsunuz bir halk plajıdır, herkesin plajıdır. Söyleyecek başka bir şey var mı?